Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Yakışıklı oyuncumuz Akın Akınözü'nden yeni görüntüler geldi. Akın Akınözünün hayranlariyla çekilmiş fotolarını kanalımda video haline getirerek sizlere takdim ediyorum. Başarılı, yetenekli oyuncumuzdan yeni görüntüleri buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.